Neşe ile Yemek Tariflerinden hepinize merhabalar. Ben Neşe, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolay, pratik bir şekilde kumpir nasıl yapılır diye göstermeye çalışacağım. Ee, aynı zamanda evdeki malzemelerimizi de kullanmaya çalışacağız. Benim en çok sevdiğim sade mısırlı, eşimin de sevdiği karışık. Her ikisini de yapmaya başlamadan önce öncelikle malzemelerimize bakalım ve hemen yapmaya başlayalım. Kumpirim için iki adet büyük patatesim var. Kaşar, aynı zamanda garnitür, mısır, zeytin, kornişon turşum, tereyağı, ketçap ve mayonezim var. Patateslerimizi fırına vermeden önce bir iki yerinden bıçaklıyorum. Patatesler pişerken patlamasın diye ve ızgara bölümüne koyuyorum. Önceden iki yüz elli derecede ısıtmış olduğum fırınıma yaklaşık kırk beş dakika, patateslerin büyüklüğüne göre bu pişme süresi değişebilir. Benimki muhtemelen yaklaşık kırk beş dakika pişecektir. Ve hemen fırına veriyorum. Yaklaşık bir saat boyunca fırında pişirmiş olduğum patateslerimi öncelikle bir kürdan yardımıyla içi pişmiş mi pişmemiş mi diye kontrol ediyorum ve gördüğünüz gibi pişmiş. Hemen çıkarıp malzemelerini içine koyacağım. Öncelikle bir bıçak yardımıyla yavaşça kesiyorum. Daha sonra şöyle açıyoruz. Güzelce bir çatal yardımıyla içerisine hemen tereyağını ekleyeceğim. Ve tabii vazgeçilmez kaşar aynı zamanda. Güzelce kaşar ve tereyağıyla beraber kumpirimizi karıştırıyorum. Bu aşamada eğer patatesiniz patlıyorsa ve içindeki malzemeler çıkıyorsa hemen şöyle derince bir kaba koyabilirsiniz ki bütün malzemeleri güzelce içine hapsetsin. Siz de rahat rahat hareket edersiniz. Ve içerisine benim çok sevdiğim, e, en çok sevdiğim mısır. Mısırdan ekleyeceğim hemen. Bolcana koyuyorum.
Üzerine çok az yeşil zeytin koyacağım. Ve kumpirim hazır. Diğer karışık kumpirime geçeceğim hemen. Ve hemen diğer karışık kumpirimi hazırlamaya başlıyorum. Bıçak yardımıyla kesiyoruz. Ve içine açıyorum. Çok hafif öncelikle hazırlıyorum. Ve sıcacık gördüğünüz gibi bu aşamada gerçekten çok dikkat edin, yoksa eliniz yanar. Hemen tereyağı. Tabii ki kaşarını da ekleyeceğim. Güzelce. Zaten hemen e, kaşar ve tereyağı o patatesin sıcaklığıyla eriyor. Bu aşamada siz tuz kullanabilirsiniz. Ben hiçbir şekilde önermiyorum. Zaten patates e, kendine ait bir tuzu var. Aynı zamanda kaşarın da tuzu var. Biraz daha kaşar koyacağım. Dışarıya taşan malzemeleri alıyorum bu arada. Ve hemen karışık kumpirimize gelişi güzel ondan bundan koymaya başlıyorum. Öncelikle garnitür. Evet. Bol bol. Ve tabii mısır. Biraz daha mısır ekleyelim. Aynı zamanda turşumuz. Aslında kumpir istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben sevdiğim malzemeleri koymak istiyorum. Zeytin ve tabii siyah zeytin de ekleyelim. Ve karışık kumpirimiz de hazır.
Kumpirimi güzelce yaptım. Aynı zamanda sunuma şık bir şekilde hazırladım. Eminim e, sizler de güzel bir şekilde yapacaksınızdır. Aynı zamanda evde bulunan sevdiğiniz bütün malzemeleri kullanabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var kumpirin. Ben kendim için e, mısırlı yaptım, eşim için karışık yaptım. Sizler de sevdiğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Yaptıktan sonra resmini çekip Neşe ile Yemek Tarifleri hashtag ile Instagram'da paylaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yeni ve pratik videolarla tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.